Defrost parametrelerini ayarlama. Set tuşuna 3 saniye basılı tutunuz. Ekranda menüye girdiğimizi belirten PA yazısı çıkacak ve sonrasında parametre tablosundaki ilk parametre olan O1 görüntülenecektir. RN311 kılavuzunda bulunan parametre ayarlama tablosundan değiştirilmek istenen parametreye yukarı aşağı oklarıyla ulaşabilirsiniz. Soğutma kontrolünde defrost aralığını ayarlamak için menüde D0 parametresi bulunur ve ardından set tuşuna basılarak iki defrost arasındaki süre saat cinsinden buraya yazılır. Fabrika ayarlarında 8 saat olarak ayarlanan bu süreyi yukarı veya aşağı tuşlarıyla istenilen değere ayarlayabilirsiniz. Defrost aralığı istenen değere ayarlandıktan sonra set tuşuna basılarak yeni değer kaydedilir ve parametre menüsüne geri dönülür. Defrost süresini ayarlamak için menüde D3 parametresi bulunur ve ardından set tuşuna basılarak cihazın defrost yapacağı süre dakika cinsinden buraya yazılır. Fabrika ayarlarında 30 dakika olarak ayarlanan bu süreyi yukarı veya aşağı tuşlarıyla istenilen değere ayarlayabilirsiniz. Defrost süresi istenen değere ayarlandıktan sonra set tuşuna basılarak yeni değer kaydedilir ve parametre menüsüne geri dönülür. D4 parametresiyle ilk enerji verildiğinde defrost ile başlama seçeneği ayarlanır. Eğer seçim 0 ise defrost ile başlamaz, 1 ise defrost ile başlar. D5 parametresi ise ilk enerji verildiğinde defrost gecikmesini dakika cinsinden ayarlar. Bu parametrenin aktif olabilmesi için D4 1 olmalıdır. D6 parametresi ise defrost sırasında ekranda görüntülenecek değeri belirler. Parametre 0 ise ortam sıcaklığı, 1 ise set değeri görüntülenir. Menüden çıkmak için herhangi bir parametre üzerinde iken set tuşuna 3 saniye basılı tutun ya da herhangi bir tuşa basmadan 15 saniye bekleyin.